Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Bu videomda 5 yıl sonraki kendime bir mektup bırakıyorum. Aslında yani bu video bir tık benim için olacak. O yüzden belki beğenmeyebilirsiniz, hoşunuza gitmeyebilir ama ben YouTube'da bu tarz videolar izlemeyi çok seviyorum. Ve bence benim gibi insanlar da vardır. Tatlı oluyor bence çünkü. O yüzden bugün ben de bu videodan çekmek istedim. Çünkü bugün 18 yaşıma girdim. Bugün 6 Kasım 2025 ve bu videoyu 6 Kasım 2030 yılında izlemek için bırakıyorum. Lütfen video beğenmezseniz de beni zorbalamayın, tamam mı? Zaten hiç beklediğim gibi geçmiyor doğum günüm. Neden? Çünkü hastayım. Hiç hoş değil. Ve normalde ben doğum günlerine aşırı önem veren biriyim. Ama bu doğum günümde böyle çok yorgun hissettim kendimi ve şu an kutlamak çok umurumda değil doğum günüm. Normalde hepsinin böyle aşırı kutlanmasını falan istiyordum. Sürekli ayarlıyordum bunları ama bu sene hiç içimden öyle bir şey gelmedi. Niye bilmiyorum. 18 yaşımı böyle olmasını beklemezdim açıkçası ama oldu ve yapacak bir şey yok. Öncelikle bence böyle başlamam gerekiyor. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım sağlıklısındır. Umarım ya hayattasındır ve bu videoyu izliyorsundur. Ama hayatta değilsen de güzel bir anı bıraktığımı düşünüyorum <laughs> şu an. Eğer hayatta değilsem ve bunu beni hatırlamak isteyen arkadaşlarım izliyorsa sizleri çok sevdiğimi bilin arkadaşlar. Çok duygusala bağladım. Umarım iyisindir. Umarım hayatındaki herkes iyi, sağlıklı ve mutludur. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şu an mezunum. Dilden gireceğim yine sınava ama ne olmak istediğimi galiba bilmiyorum. Ya da yani evet dil biliyorum ama dil okumak mı istiyorum gibi kafamda sorular var. O yüzden şu an acaba hangi üniversiteyi bitirdin? Muhtemelen bitirmiş oluyorsun. Düşününce 5 yıl olur. Aynen. Hangi üniversiteyi bitirdin? Mütercim tercümanlık yazmayı düşünüyorum. Ve en yüksek hedefim Hacettepe Üniversitesi ama en aşağıki hedefim de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi. Acaba merak ediyorum hangi üniversitede okudun? Umarım güzel bir üniversitede okumuşsundur. Ama zaten yani okusam bile işsiz olabilirsin şu anda. O yüzden çok da önemli değil. Bu da böyle bir soruydu yani. Sesim konuştukça gitmeye başlıyor. Kendimi bu video için çok hazırlamıştım aslında. Okul hayatın nasıl geçti? Çünkü liseden bahsedecek olursam birazcık. Lisenin başında lise tamamen bir kabus gibiydi yani. Ve hocalar gerçekten hep şey diyordu hani göz açıp kapayıncaya kadar bitecek, anlamayacaksınız falan diye. Ben de bitsin ne olur bitsin. Çok çabuk bitti. Gerçekten aşırı hızlı bitti ve bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Lisede böyle aşırı güzel anılar bazı arkadaşlarım gibi yoktur eminim ki. Ama yine de çok güzeldi. Liseyi Lise güzeldi, bayağı güzeldi. Ve arkadaşlarımı çok özlüyorum. Hiçbirini göremiyorum. Sizleri buradan çok öpüyorum, tamam mı? Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ama yani hayat bizi ayırdı. O yüzden bir tık mutsuzum. Ünü hayatın acaba nasıl geçti? Böyle bir soru. Durdur şimdi, buna cevap ver. Bekliyoruz. Durdurmuşumdur herhalde. Üniversiteni muhtemelen bitirmişsindir diye düşünüyorum. Acaba ikinci bir üniversite okumayı düşünüyor musun? Ve acaba bir işe girdin mi? Bunlar çok önemli sorular. Ya da YouTuber mısın? İnanamıyorum. YouTuber mısın yoksa? Bu videoya şu an tepki videosu mu çekiyorsun? İnanamıyorum. YouTuber'san çok güzel ama şu an açıkçası bir tık daha hobi benim için ve 5 video, bunu atarsam 6. videom falan olacak galiba. O yüzden yani YouTuber'san bayağı mutlu olurum. Çünkü çok çok hoş yani ve edit yapmayı çok seviyorum. Önceki videoma biri şey yazmıştı. Onu da buradan cevap olsun, ona cevap vermemiştim. Editörün olabilirim yazmış ama ben kendi editörüm benim. <laughs> O yüzden gerek yok. Sağ olun. İstersen bulurum ama gerek yok. Ayrı eve çıktın mı? Çünkü ben tek yaşamaya bayılıyorum. Ben bence tek yaşaması gereken bir insanım. Ev arkadaşın belki olabilir şu an eğer çıktıysan. Anlaşabiliyorsan ne mutlu bize yani. Ama tek yaşamayı çok seviyorum. Umarım çıktıysan tek çıkmışsındır. Ama şu anki düşüncem bu. O anki düşüncem farklı olabilir. Senin için daha iyisi de olabilir. Hiç fark etmez. Dövme yaptırmayı düşünüyor musun? Neden böyle bir soru sordum? Şu an dövme yaptırmayı mı düşünüyorum? Hayır. Hayatımda düşünecek miyim peki? Tartışılır. Galiba düşünmeyeceğim. Sadece aslında bir fikrim var. Çok tatlı bir fikrim var ama şu an bunu söylemek istemiyorum. Sorarsanız eğer bir soru cevap videosunda bunu açıklayabilirim. <laughs> Benim 18 yaşına girmeden önce yaptığım ve gerçekten kendimle gurur duyduğum şey çok büyük olmayabilir belki bazılarınıza göre ama ben bir sosyal medya bağımlısıyım ve duramıyorum sosyal medyaya girmeden. Ve ben de TikTok'u sildim. Komple hayatımdan çıkardım. Mesela bir film izliyoruz ve ben film izlerken sıkılıp TikTok izlemeye falan başlıyorum. Durduruyorum sürekli. Yani odak sürem gerçekten inanılmaz azalmıştı. Hiçbir şey yapamıyordum. Bunun artık iyice farkına vardım. Ve dedim ki tamam, hani bu kadar yeter. Ben siliyorum. Ve dedim artık gerçek hayata dönmem lazım. Umarım şu an ben kurtulduğumu düşünüyorum. Tekrardan başlamamışsındır. Gerçi 5 yıl çok uzun bir süre. Ne olacağı da asla belli olmaz ama her neyse. Yani diyeceğim şey aslında şuydu. Herkes için söylüyorum bunu ama kendim için de söylüyorum. <laughs> Gerçek hayata dönmelisin. Dönmeliyiz yani bence. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir videomda sinirlenip birden şey demiştim hani lütfen hani kendinize bir hayat edinin falan demiştim. Gerçekten kendinize bir hayat edinin arkadaşlar. Acaba kitap okuyor musun? Çünkü Ben küçükken yani bir kitap kurduydum. Cidden bir kitap kurdum ve sürekli kitap okuyordum. Hatta bir gün babam bana gelip şey demişti, çok net hatırlıyorum. Artık hani kitap okuma gözlerin bozulacak ki birazcık mola ver falan demişti. O kadar kitap okuyordum. Ama sosyal medya hayatıma girdiğinden beri benim bu alışkanlığım söndü söndü ve kayboldu. Hatta şu anda okumuyorum ama kendime aynı zamanda yeni yıl hedefim olarak da şunu koydum. Kitap okumaya başlayacağım artık. Umarım sen de bu alışkanlığı sürüyorsundur çünkü kitap okumak gerçekten çok güzel bir şey ve kitap okumayı gerçekten çok özledim. Ama okuyamama nedenim de dediğim gibi hani odak sürem kayboldu ve o yüzden okuyamıyorum. Ama okuyacağım, bunu yapacağım, tamam mı? Şu an benim aslında bir hayalim mi denir, bir hedefim daha var. İngilizce biliyorum. Yani derdimi anlatacak kadar konuşabiliyorum ama başka diller de öğrenmek istiyorum. Ve 5 yıl bence bunun için gayet yeterli bir süre. O yüzden acaba yeni dil öğrenebildin mi? Ne öğrendin <laughs> öğrendiysen? Şu an aklımda bir şey yok. Bir ara Fransızca çalışıyordum ama bilmiyorum. Herhangi bir dilde olabilir. Acaba yeni bir dil öğrendin mi? Çok azıcık Almanca biliyorum. Ich bin Ece, ich liebe dich falan. Almanca'nın üstüne gidebilirsin. Mesela kahvaltılık söylemeyi biliyorum. Şimdi sayayım mı arkadaşlar yani yapmayın. Umarım yeni diller öğreniyorsunuz çünkü bu benim ya bayağı küçüklükten beri hayalim olan bir şey. Yani bizim hayalimiz <laughs> olan bir şey. Benim en büyük hayalim küçüklükten beri, hatta anaokulundan beri ben bunu söylediğimi hatırlıyorum. Dünyayı gezmek istiyorum. Hatta böyle anaokul hocam gerçekten bana bir kere sormuştu hani hayalin ne gibisinden. Ben işte dünyayı gezmek istiyorum, yurt dışında yaşamak istiyorum falan diyordum. Bu benim en büyük hayallerimden birisi. Beni tanıyanlar bunu çok iyi biliyor, biliyorum. Yani acaba hiç yurt dışına çıktın mı? Çıkmadıysan lütfen bence çıkmak için uğraş. Çünkü çok istiyorum bunu ve yurt dışı hayalim var ya. Bu benim en büyük hayallerimden birisi. Ve umarım bunu gerçekleştirmek için birazcık çabalıyorsundur. Ve senin de hayalin olduğunu biliyorum, tamam mı? Sadece benim değil. Yani o zamanki benim de muhtemelen bu hayalimdir. Ve bunu gerçekleştirmeye çalışıyorumdur bence. Tamam mı? Lütfen bunu gerçekleştirmeye <laughs> çalış. Şimdi bir tık kritik bir soru. Şimdi bu videoyu izlediğimde 23 yaşında olacağım. Bence gayet mantıklı bir soru. Aşk var mı acaba? Bana sorarsan, benim fikrimi soracak olursan aşk konusunda herhalde vardır yani. Kullanmıyorum diyeyim. Hayatında biri var mı yani? Varsa tebrik ederim ama çok da güven olmuyor ya. Bence güvenme. Gerek yok. 23 yaşında ya evliysem, evli olabilirim mantık olarak. Ben öyle bir şey yapmayacağımı biliyorum. Tamam mı? Çok korktum şu an evli olduğumu falan düşününce 23 yaşında. 23 yaşında evlenmezsin bence. Evlenmemişsindir değil mi? Evlenme bence. Ben evlenmeye bir tık karşıyım galiba. Şu an bir tık böyle bu aralar özellikle şeyi düşünüyorum. Hani benim yaşam amacım Ne gibi bir soru var aklımda. Ve bunu gerçekten çok düşündüm. Çünkü böyle aşırı olarak bir şeye ilgim yok. Her şeyi seviyorum. Yani her tarz müzik dinliyorum. Her türde film izliyorum ve seviyorum bunları. O yüzden böyle aşırı özel bir şeye ilgim yok. Bu aralar <laughs> bunu düşünüyordum. Ve şey fark ettim. Ben bilmiyorum, çok saçma. Umarım saçma değildir. Ben insanları mutlu etmeyi çok sevdiğimi fark ettim ve galiba şu an benim yaşam amacımın bu tarz bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve bahsettiğim dövme konusu da bir tık bu konuyla ilişkiliydi. Bilmiyorum. Gerçi insanları mutlu etmeyi çok seviyorum. İnsanları mutlu edince çok mutlu oluyorum. Hayattaki amacım mıdır bilmiyorum. Ama şu an bunu yaparken mutlu olduğumu söyleyebilirim yani. İnsanları mutlu görünce otomatik olarak ben de mutlu oluyorum. Ve insanların modlarından çok etkilenen biriyim. Belki bununla bağdaştırabiliriz ama mesela şeyi her zaman daha çok sevmişimdir. Birinin bana atıyorum doğum günü sürprizi yapmasındansa biriye doğum günü sürprizi yapmak beni her zaman çok daha fazla mutlu etmiştir. Niye bilmiyorum. Umarım hala böylesindir. Umarım hala insanları mutlu etmekten keyif alıyorsundur mu denir? Bilmiyorum. <laughs> Şey konusuna geri dönmek istiyorum bu arada, aklıma geldi. Aşk var mıdan daha çok bu sene içinde fark ettiğim bir şey. Aşkı başkasında aramana gerek yok. Aşkı başkasında aramana gerek yok. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ben mesela yolda yürürken yanımdan bir ambulans geçince üzülüyorum ve umarım bir şey olmaz deyip dilek tutuyorum. Lavaboya giriyorum. Ağlayan birini görüyorum. Gidip nasıl olduğunu soruyorum. Ya da yolda gördüğüm çocuklara gülümsüyorum. Demeye çalıştığım şey aslında evet, aşkı başkasında aramana gerek yok. Çünkü aşk sensin yani. Bu kadar basit bir şey bence. Bu sözümü unutma, tamam. Bunu düşününce gerçekten şey oldum böyle. Mutlu olmuştum gerçekten ve bence bu sözümü unutmayın. Yani aşkı başkasında aramana gerek yok. Aşk zaten sensin ve aşkla dolusun yani. Kocaman bir kalbin var ve gidip de başkasına ihtiyacın yok yani. Bu kadar basit. Ben şu an gerçekten böyle düşündüğümden beri çok daha mutluyum. Bu sıralar kendi kendime yetmeyi öğrendiğimi düşünüyorum. Öğrenmeye çalışıyorum en azından. Çünkü hayatta beklemediğin anda yalnız kaldığın zamanlar olacak, oldu. Ve genelde beklentilerini yüksek tutan biri olarak bu seni çok kırdı yani ve buna bence izin vermemelisin diye düşünüyorum. Şu anki kendimi, ya şu an olmasa da bir tık daha önceki küçük kendimi tanımlayacak olursam kesinlikle saf derdim <laughs> kendime. Çünkü şey olarak değil, saf salak, ya tam olarak öyle. <laughs> Ve çok böyle saf yani iyi niyetli biriydim. Hala iyi niyetli olduğumu düşünüyorum bu arada. Bilmiyorum. Olmaya çalışıyorum <laughs> diyeyim en azından. Şu an acaba yani 5 yıl sonraki sen, 5 yıl sonraki ben kendini <laughs> saf olarak görüyor musun hala? Bunu çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir anımdan bahsedeyim. Şu an aklıma geldi. Bundan asla bahsetmeyecektim.
Ve ben bunu gerçekten aşırı içerledim. Çok kötü hissettim kendimi. Kötü hissetmemin nedeni de hani şey dedim. Ben kötü biri miyim? Ben hani çok mu değiştim? İyi biri değil miyim? Ve buna ben gerçekten kendimi çok inandırdım. Dedim ki evet hani çok haklı. Gerçekten hani ne oldu bana falan, değişmem lazım falan diye gerçekten bunu düşündüm. Sonra 2 hafta falan geçti ve fark ettim ki ben çok çabuk manipüle oluyormuşum. Bunu fark ettim. Çünkü zaten değişmem aşırı normal bir şey öncelikli olarak. Çünkü büyüdüm. Şu an ben 13 yaşındaki Ece değilim. 18 yaşına girdim. Tabii ki büyüdüm. Tabii ki değiştim. Ama olduğum kişiden mutluyum. Kötü biri olduğumu düşünmüyorum. Kötü niyetli biri olduğumu düşünmüyorum. Sadece artık insanların beni saf olarak görmek istemesinin nedeni bazen şey olabiliyor. Bunun farkına vardım. Hani beni çok çabuk kandırmak, her dönüp dolaştığında burada biri olduğunu bilmek. Saf olmak ne kadar bana göre ben hissettirse de bazı insanlar bunu kendi aleyhine çevirebiliyor bence ve o kadar da saf olmak iyi bir şey değil. Bunu biliyorum artık. Sen de biliyorsundur muhtemelen. O yüzden bunu bir söylemek istedim. Ve değineceğim son konu şu aslında. Şu an 23 yaşında biri olarak bence hayatının aslında en güzel dönemlerinden birini yaşıyor olabilirsin. Çünküsü yok, anladın. Ve şunu demek istiyorum ki bu benim çok düşündüğüm bir şey aslında. Hata yapmaktan korkma. Çünkü aslında bu bizi biz yapan şey. Ve eğer bir hata yaptıysan gidip de kendini bunun için suçlama, kendini bunun için cezalandırma. Tam tersine kendini bu şekilde kabul et. Kendini hatalarınla kabul et yani. Bu yoksa zaten hani bizim hayatımız ya. Kendini neden cezalandırıyorsun? Hani olmuş bitmiş. Yapabileceğin bir şey var mı bu konu hakkında? Yok. Anladın mı? Bu konuyu konuşurken aklıma çok iyi bir söz geldi. Çok iyi bir söz müdür bilmiyorum ama benim böyle birkaç yıl önce görmüştüm. Hala aklımda olan bir söz. Bir konu hakkında mutsuz musun, üzülüyor musun, tedirgin mi oldun? Bu konu hakkında yapabileceğim bir şey var mı? Bu konuyu çözebilir misin? Eğer varsa o zaman üzülmeni gerektirecek bir şey yok. Bu konu hakkında bir şey yapamıyor musun? Hani elinden bir şey gelmiyor mu? O zaman yine üzülmeni gerektirecek bir şey yok. Bu kadar basit. Bu söz benim hala aklımda ve gerçekten bunu çok düşünüyorum bir şey üzüldüğümde. Aslında istediğim şey, senden istediğim şey hayatını dop dolu yaşaman, çok güzel anılar bırakman. Yani hata yapmaktan korkma. Evet, şey diyeceksin muhtemelen. Hani keşke yapmasaydım diyeceğin zamanlar olacak. Ama bence günün sonunda dönüp baktığında diyeceksin ki iyi ki yapmışım. İyi ki içimde tutmamışım. İyi ki o sözü söylemişim. İyi ki o yere gitmişim. Şu an ben bu şekilde düşünüyorum. Keşkelerden çok iyi kilerle dolu bir hayat biriktirmek istiyorum. Ve aslında senden de isteğim bu. Bunun için çabalaman. Yani yaşamaktan korkma. Ve dop dolu çok güzel anılar biriktir. Ya tabii ki üzüldüğün anlar da olacak. Üzüldüğün, çok kırıldığın, çok sinirlendiğin zamanlar da olacak. Ama bu hayatın bir parçası zaten. Dediğim gibi hayat hayat yapan şey bu. Yani umarım Bu videoyu izliyorsundur. Umarım sağlıklısındır. Umarım hayatındaki sevdiğin herkes sağlıklı ve çok mutludur. Umarım sen de çok mutlusundur. Çok huzurlusundur. Yani aslında huzurluyuzdur. <laughs> Evet, hayatın seni yorduğu zamanlar olacak ama umarım bu zamanlarda dinlenebileceğin yerler, belki bir kitap, belki bir kişi, bunlara sahipsindir. Bunları bulmuşsundur. Ne olursa olsun, bence en önemli madde bu. Kendini sevmeyi unutma ve sen kendini tam anlamıyla sevmediğin sürece başkasının da seni tam anlamıyla sevmesini bence bekleyemezsin. Ve bence şu ana kadar söylediğim şeylerin en önemlisi bu yani. Kendini lütfen sev. Çünkü ben şu an seviyorum. En azından sevmeye çalışıyorum. Lütfen sen de hiçbir zaman çabalamaktan vazgeçme. İyi ki doğdun. İyi ki doğduk. <laughs> Bu videoyu bir dilek tutarak bitiriyorum arkadaşlar. Belki 5 yıl sonra dönüp bakınca da aynısını yaparım. Çok tatlı olmaz mı? İyi ki doğdum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri de çok seviyorum. Ve beni destekleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Çok öpüyorum sizi. Şimdi dilek tutacağım. Ne tutacağımı aslında bu video içinde söylemiştim.